Mapusluk çilesi bitmiyor ki, dertleri bitmiyor. Etrafı dört duvarla kaplı, duvarları dikenli. Hayata sarılır yürekli zindan hükümlüleri. Mecburidir buralarda saygı, sevgileri. En güzeli sevmek buradaki yiğitleri. Tek sevilmeyen mahkum görünümlü fareleri. Katil derler, canavar derler, bilmezler merhametimizi. Oturup dertlerimizi dinleseler, işte o zaman anlarlar bizi. Zalim hayat, biz mi istedik ailelerimizle ters düşmemizi? Adımız çıkmış ki takmışlar 108'e 3'ü, yatın görelim sizi. Ne zordur buralarda yaşamak, işte o zaman anlardınız halimizi. Mapushane bizim gönlümüzde yatan aslanların yeridir. Aslında içerisinde ne yiğitler saklı, keyif içinde yatar. Adam gibi çıkarlar, her yanı paslı. Laubali olmaz yürekli tutsakları, ışık saçmaz duvarları, çekilmez etrafı. Satılmaz burada adam gibi delikanlıları, öl deseler uğruna ölecek dostlukları. Zalimlere boyun eğmez Adana'nın kabadayıları, üzülmek yakışmaz, yad edeceğiz yarınları.